Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümünden, yani hardcore serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sesi falan açın çünkü Minecraft'ta hiç ses olmayacak. Ve bir şey söylemem lazım. Artık videoları nasıl kısaltacağımı öğrendim, kesebileceğimi öğrendim. Ya nasıl kesebileceğimi biliyordum da şey yapmayı bilmiyordum böyle video editlerken. Kesince çünkü sesim arka planda kalıyordu ama görüntü birazcık daha ilerli oluyordu gibi şeyler oluyordu. Onun gibi şeyler oluyordu işte. Yani önceki videoları falan izleyin. Dayanın çünkü bu videoyu keserek yapacağım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altyazıları açın. Gereksiz yerleri kısalt şey yapabilirsiniz, geçebilirsiniz ve sesi de açın. Başlayalım. Oh, en son şeyi kaybetmiştik, evi kaybetmiştik. Evi kaybetmiştik. Nasıl bulacağımızı bilmiyorduk ama ben koordinatları aldım evin. Şimdi oraya gitmeye çalışacağız. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tamam, şimdi böyle bir köydeyiz. En son köye gelmiştik biz, evet. Aynen, bu arada eşya envanterimde niye bu kadar eşya var? Allah Allah. Bayağı eşya var. Bizim bayağı bir envanter düzeni falan yapmamız lazım. Şimdi X bakayım, dur bekle. X sanırım 80'di. 80. X 80 arkadaşlar, öyle. Öyle gitmemiz lazım. 80'di ben en son baktığımda. Tabii çok ekmeğimiz var mı bu arada? Ekmeğimiz yok. Oo, ben buradan ekmeğe kalayım. Buradan ben bir malzeme toplayayım ilk önce köyden. Ondan sonra gidelim. Buranın koordinatını zaten önceki bölüm bakmıştık. Yani buranın da koordinatı var. O yüzden bu köye geri dönebiliriz yani, öyle diyeyim. Koordinatı olduğu için istediğimiz gibi gideriz yani. Şimdi. Bu arada buğdayları falan almıyorum çünkü ihtiyacım yok. Evde tarım yapacağım artık. Bir de şeye gideceğim. Allah dur bekle. Bir de şeye gideceğim. Yani Nether'a gideceğim ha. Bu bölüm Nether'a gitmeyi planlıyorum. Dur bekle bekle, 80 oldu, 80 oldu. Oğlum illaki yazılıyor ki. İlk önce Z'den mi başlamalıyım acaba? Dur bakalım, dur bekle. Kaçmış abi? Bakalım. 80 o eksi 370'miş, tamam. Eksi 370. Bakalım, eksi 370'miş, tamam. Oo, bayağı gideceğiz şimdi. Eksi 370. Bayağı ilerlemem lazım.
Full ilerleyeceğiz. Eksi 370. Hala dikkat etmeye çalışıyorum şu an koordinatlarda. Bir dakika. Eksi 370. Oğlum ben nereden geçmişim? Allah Allah. Niye bu kadar yüksek yerden geçmişim ben? Eksi 370. Evet, buraları tanıyor gibiyim. Sanki evet, cidden buradan geçmiştik bu arada önceki bölüm. Yani yakınlaşıyoruz. Evet. Ama bayağı ilerlemem lazım. Eksi 370 ne abi? Bir de hardcore'dayız. Hardcore'da daha fazla acıklıyor. Ben bir son yemeğimi de yiyeyim. Evde yemek stoğu vardır umarım. Yoksa tarım yapacağım. Abi bak canım azala azala artık yani şey yapmaya başlayacak şimdi. Açlığım azalmaya başlayacak falan. Ha, tam şöyle gideceğiz. Tam 370 fazla gittik, fazla gittik. Abi bir dakika, buradan dümdüz gidince bizim ev değil miydi zaten? Şu pembe ormana. Buradan nasıl ineceğim? Hii. Şöyle gidelim. Şuradan dümdüz gidince herhalde en son bizim evimiz vardı. Biz sanırım uzun yoldan gittik. Şu an kısa yoldan gidiyoruz bu. Acaba? Yo, bayağı daha var ki. Daha bayağı ilerlememiz lazım. Siz buraları ilerletebilirsiniz diyecektim de ben videoda <laughs> kesecektim, doğru. O zaman niye konuşuyorum ben? Ya şöyle söyleyeyim, burada kar var. Nasıl ilerleyeceğimi bilmiyorum. Şunların üzerinde de tozlaşmış kar olamıyor. O yüzden şöyle şunların üzerinden gidebiliriz. Hala koordinatları yapmaya çalışıyorum. Dur bekle. Oo dur bekle bekle. Burada gizli kar tuzakları var. Hii! Bak bak battı az önce, bak gördünüz mü? Ha tam o kadar küçükmüş ki ayağı batmış gibi görünüyor. Ana biz sanki buluyoruz evi ama yani. Şurada pembeli orman var bir tane. Eksi 370. Lan tavşan. Lan tavşanlardan bir tanesi kendini öldürdü. Abi ben nasıl bir dünyada yaşıyorum ya? Acıkıyorum gitgide. Bu arada ineğe ihtiyacımız olacak bu bölüm. Çünkü madencilik yapmayı planlıyorum. O yüzden hem deriye hem de ete ihtiyacım var.
Sen de gel. Bunları zaten eve götüremeyiz. Bayağı uzak ev. Şunları da alalım. Eksi 370. Bayağı bu arada yakınlaştık he. Eksi 370 diyecektim mi? Ben fazla gitmişim. Evet, fazla. Biraz fazla gitmişiz. Şöyle gitmemiz lazım. Abi benim yatağım nerede? Yatak, yatak. Lan yatağım yok. Eyvah, neyse. Koşturamıyorum. Koşamıyorum. Çok fazla şey. Acıktık. Hardcore'da niye bu kadar acıkılıyor bu arada? Çok aşırı fazla Oha! Ne yapacağız? Oo! <laughs> Tamam. F3'ü kapamam lazım. Görüş alanım yok. Göremiyorum. Dur, dur, dur. Hayır! Hayır, öleceğim. Öleceğim. Hayır. <laughs> Hayır, hayır. Tamam. Oyuna dön dediğim anda tamam. Oh, oh. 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 Sonsuza dek dayanamam. Yemek ye, yemek ye, yemek ye. Oh. Oh. Ölüyorum. Abi gidin başımdan. Sizinle dövüşmek istemiyorum. Abi. Ana içinden havuç çıktı. Şöyle bu şey atmayacağım bu arada. Şunu at. Havucu yetiştiririz. Abi ölüyordum. Abi ben bir yatak yapacağım. Artık dayanamıyorum bu işe. Yatak yapacağım. Yatak yapıyorum. Ölecektim. Ölecektim abi, çok korkunç. Of. Yatak yap. Yatağımı da sanırım bir yerde bırakmışım. Kaybettim. Köyde bıraktım herhalde. O metin okuyucu varmış lan. Oh, kalp krizi geçirecektim. Sanırım eve bayağı yaklaştık. Hardcore olduğu için yatağı kırsam bir şey olmaz zaten. Yani öyle düşünüyorum. Haydi bismillah. İskeletler bir ölsün. Bir daha böyle bir riskle karşılaşmak istemiyorum. Tamam, iskeletler öldü. Şöyle gideceğiz. Tam. Lan. Şöyle mi? Yo, bildiğin eksiliyor. Eksiliyor, bayağı eksiliyor. Ha, böyle dümdüz gideceğim.
Buradan direkt aşağıya iniyorsa o zaman bizim geldiğimiz yer burasıdır. Biz büyük ihtimalle kısa yoldan geldik. Bir dağın arkasındaydı ama. Düşme. Of, ölüyordum. Gidiyordum. Patlayacaktım. Sanırım bizim ev şu dağların arkasında. Çünkü bayağı yakınlaşmışız. Azıcık daha koştursam geleceğim yani, öyle diyeyim. Spiderman, Spiderman. Buradan nasıl geçeceğim? Bu dağdan nasıl gideceğim? Acaba öbür tarafından mı dolaşsam? Öbür tarafından dolaşacağım. Öbür tarafından dolaşıyorum artık. Benim başka çözümüm yok. Yoksa direkt dağdan yukarı çıkmamız lazım. Bu arada cidden yakınlaşmışız ha. Biz böyle bir mağara görmüş müydük bakayım? Sanırım görmedik. Bilmiyorum. Videodan bakarım. Burası zaten koordinatı bak. Koordinatı şöyle bakayım. Tamam, videodan bakarız. Koordinatı da aldık. Gidelim bence. Böyle bir dağ görmüştüm sanırım. Mağara ha. Aynen, biz böyle bir mağara gördük sanırım. Ama şuradan çıkmam lazım. Bak burası değil. Bu arada bayağı biz fazla gitmişiz abi. Bir dakika dur bekle. X fazla gitmiş. Birazcık sağ taraflara doğru gitmemiz lazım lan. Ha, bu dağdan illaki geçmemi istiyorsun yani. Tamam, dağdan geçeyim. Keçiler umarım kafama vurmaz. Hardcore'um sonlanıyormuş. <laughs> Hayır, keçi vurduğu için bak. Keçi vurunca bile uçarsın yani, öyle bir şey. O kadar güçlü. Sonra yüreğe bak, yüreğe. Umarım karın altında. Oo, demir. Ama almayacağım. Demir var ama almayacağım. Çünkü zaten mağaraya gireceğiz bugün. Hayır, azal azal azal, evet şuradan gideceğiz bak, tam şuradan. Ah! Allah! Ha, tavşan hala yaşıyor. Oğlum bu tavşanlar niye bu kadar intiharcı? Dur. Hala mı batıyorum burada? Yok. Spiderman. Spiderman. Şurayı kır. Demir lazım ya bu bölüm. Bu bölüm kendimizi güçlendirmemiz lazım. Az kalsın ölüyordum çünkü. Tamam. Spiderman. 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 Ana biz evi... Ana bulduk lan evi. Tamam bulduk evi. Oğlum biz burada bayağı ilerlemişiz ha. Karın dağın arkasından falan. Oh, evi bulduk.
Güzel mi? Güzel evim. Nasıl okunuyordu lan? Allah. Bu nasıl okunuyordu bu arada? Güzel mi güzel evimin diye bir okunuyordu. Hatırlamıyorum nasıl okunduğunu. Oh, evimi buldum. Süper. Rahatladım ya. Blok sandığı. Tamam, o zaman biz bloklarımızı koyalım buraya. <gasps> Ay! Kiraz ağacı tahtası diye bir şey almışız. Yani bir şey almışız ama. Artık bizim sonsuza dek yaşayabilmemiz için burada yemeğe ihtiyacımız var. Ben şuraya bir tane ağaç koyarım. Bekle. Şuraya ben bir tane koyarım. Etrafında kazalım ki daha kolay çıksın. Şöyle. Daha kolay çıkar artık buradan. Bayağı daha iyi yani. Burayı da yeşillendiririz falan. Tabii diğer bitkilerim nerede benim? Şunlar var da. Ben sanki bir yere çam ağacı almıştım. Bunu hatırlıyorum. Evet, çam ağacı almıştım. Çam ağacını bulamıyorum ama. İşte çam ağacı nerede? Çam ağacı yok. Görüşürüz çam ağacı. <laughs> Oğlum artık orada olduğum için bu arada eşyalarımı bırakma isim geldi de yok, bırakamam. Bırakırsam ölürüm. O zaman şöyle eşyalarımızı bırakalım. Tahta yani lazım bayağı. Tahta çok lazım. İhtiyacımız var. Toprak bayağı lazım. Bu arada bizim yatağımızı kaybettik ha. Yatak yok artık. Yatak yok oldu. Herhalde şeyde bıraktık ama neyse, boş verin. Deri varmış. Deri koyalım. Demir var. Taş var. Şunları hepsini koyalım. Crafting koymayacağım. Crafting niye koyayım? Demir koymayayım. Demir koymayayım çünkü önemli. Tabela da koymayayım. Yani şu anki eşyalarım bana güçlü geliyor bayağı. Bayağı iyiyiz şu an. Ama birazcık bırakalım şundan. Bak şundan birazcık bırakacağım. Şöyle bırak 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 bırak. Yeterli. 8 tanesini bırakalım. Şunları da yiyelim. O zaman yeni maceraları hatırlıyoruz mu? Hayır. <laughs> Mağaraya gireceğiz bu bölüm. Aa tabii benim zırh yapmam lazım. Çünkü yani ölecektik az kalsın. Ve zırh lazım. O yüzden kendime bir zırh çekeyim. Şimdi seni al. Sonra seni yap. Aa, deri lazımdı ya. Ben oğlum deriyi niye harcadım ya? Ya deriyi harcadım. Pü. Deriyi kullanacaktım. Ben büyü yapacaktım. Allah'ım Allah'ım ya Rabbim Resulallah. Aşırı sinirim bozuldu şu an.
Kömürler gelin. Siz de. Çok çok pis sinirim bozuldu üf ya. <laughs> Oha, bu arada fırının tarif kitabı var mıymış lan? Oha, fırının tarif kitabı varmış. Bize hiç söylemediler. Of ya. <laughs> Ya bu nasıl olur ya? Ya hayır ya. Şimdi neyse boş verelim. Biz şu konuyu boş verelim artık. Bizim mağaraya girmemiz lazım artık. Çünkü maden ne girmem lazım. Ve elmas alacağım. Elmas arayacağım yani daha doğrusu. Elmas lazım çünkü şu an. Elmas bayağı lazım. Güçlenebilmemiz için, malzemelerimizi de stoklayabilmemiz için. Aynı zamanda çok fazla taş alacağımız için malzeme de olur. Ve güçleniriz bayağı. Yani öyle düşünüyorum. O yüzden ben kendime bir zırh falan yapayım. Pantolon yapayım mesela. Çünkü yani göğüslük yapmayacağım. Çünkü çok fazla demir harcıyor. Diğerlerini kullanırım ben yani. Bunlar stokta kalsın. Hardcore olduğumuz için eşyalarımızı stoklamamıza gerek olan bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden şu tür eşyalarımı alacağım ve macerama atılıyorum. Hadi başlayalım. Bir yemek yiyip geldim. Neyse devam edelim. En son ne yapıyorduk? Mağaraya gidiyorduk değil mi? Evet, mağaraya gideceğiz ve yanlışlıkla bunu koydum ya. Uf. Tamam, gidiyoruz o zaman Nether'a mı acaba? Hayır, Nether'a gitmiyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? İlk önce buralardan tırmanarak gidiyoruz. Odunumuz var. Taşımız yok yani maalesef ama yine demir eşyalarımız var. Demirimiz var, her şeyimiz var. Yemeğimiz de var. Yemek yolda alırız ya. Bir yolda yemek satın alırız. O zaman ben mağaraya gidiyorum. Sizi tabii almak şart, yoksa ben açlıktan ölürüm. Bu arada bilmiyorsanız normal modda açlıktan ölüyorsanız sadece yarım kalbiniz kalıyor ama hardcore'da zor mod olduğu için açlıktan ölmeye başladığınızda yarım kalbiniz kalmıyor. Direkt ölüyorsunuz. Öyle bir şey var. Yavaş yavaş ölüyorsunuz. Öyle maalesef. Tabii ben buraya inebilecek kadar güçlü hissetmiyorum kendime. <gasps> Ya! Bir daha şöyle yiyeceğim artık havada. Şöyle. Şöyle havada yavaş yavaş yiyeceğim. Aşağıya inelim. Şimdi arkeoloji yapabiliriz ama şu an oynadığımız sürüm daha yeni çıktığı için korsan sürümde daha yok yani. Yok var da onu oynayamayız şu anlık. Şimdilik ya bu bölümlük. Şöyle aydınlatalım. Bayağı da iyi aydı. Allah yaktım kendime. Kömür daha iyisi. Optifine'ımız var sonuçta <laughs> yani. Kömür alalım.
Kömür adam gel. Gel şöyle. Ay, şey. Şöyle yakalım şunu. Ve kendimize bir tane yani çok ihtiyacımız yok. O yüzden bir tane yaptım gitti yani. Ah tamam, Optifine'ımız varmış. Bu arada teşekkür ederim. İyi, iyi yaşa diyenlere teşekkür ederim. Lan sinek var önümde. Bir bak, küçücük sinek. Ha tozmuş bu. Toz toz. <coughs> Teşekkür ederim. Yani iyi yaşa diyenlere teşekkür ederim. Şu an yoksa o demir bulduk. Bak ben ne dedim? Tabi birazcık göremiyoruz ama. Aa demir var. Demir bir tane daha var sanırım. Yok değilmiş, taşmış o. Açlıktan ölmek istemiyorum. Doğrusu ben buraya girmem. Daha da derine giderim. Abi nasıl çıkacağız lan biz buradan? Çıkamayız ki. Umarım Allah. Bak burada yarasa varsa zombi de vardır ha. İskeletler daha sıkıntı. İskelet nedense daha güçlenmiş böyle. Bu arada adam bize ok atarken büyülü müydü? Büyülü mü atıyordu? Ben göremedim. Allah, andezit kırdım yanlışlıkla. Büyülü mü atıyordu bu arada oku? Ben göremedim de tam olarak. Burada kaç tane demirimiz var? 8 tane gayet. Normal bir survival'cı, hardcore'cu için yeterli bir seviye. Ama bizim daha fazla ihtiyacımız var, evet öyle bir şey. Ve abi mağara süper. Keşke night vision olsaydı ha. Şöyle bakalım başka demir var mı? Yok. Abi, tövbe bismillah. Abi hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum lan. Zombi falan. Allah. Aa demir. Aa. Nerede abi bu adam? Merhaba. Arka taraftan geliyor. Şuradan ateş etmiş bak. Oo şuradan ses geliyor bak. Tam şurada, şu mara.
Tövbe bismillah. Oha oha dur. Dur abi dur dur. Lan abi bu adam nerede? Ben göremiyorum. Bak ölürüz şimdi, bir şey olur. Herhalde kendisi bir hareketlenir ama yani. Burada sonsuza dek saklanamayız ki. Açlıktan öleceğiz illa ki. Abi ne yapacağız burada? Yemeğimiz var mı? Yemek stoğu. Eyvah biz bittik. Biz bittik abi. Biz bittik. Öldük. Öldük öldük. Serimiz sonlandı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bambaşka videolarda görüşmek üzere. Allah Allah. Garip bir şeyler oldu. Oha buradaymış. Buradaymış oğlum, biz nasıl görmedik buradan? Sakin ol abi, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ha! Püh Allah. Abi ne yaptın ya? Oyunun tüm büyüsünü bozdun ya. Kardeşim ne yaptın? Bakalım bizim ev nerede? Biz evimizi nereye koymuşuz abi? Ya abi daha Nether'a gidemedik. Üf. Ya bu nasıl bir seri başlangıcıdır ya? Bak demir alacağız diye mağaraya indik. Bildiğin gittik. Yazıklar olsun kardeşim. Yazıklar olsun. Ne yaptın ya? Ne yaptın kardeşim ya? Oğlum altta manşet varmış lan. Baksana manşet var. Ya abi ne yaptın? Tüm oyunun büyüsünü bozdun. Yazıklar olsun. Ne yapacağız? Yeni hardcore serisine mi başlayalım? Yani ben yeni hardcore serisine başlayalım bence. Çünkü ben hardcore'da pek iyi değilim zaten, öyle diyeyim. Abi bu nasıl bir şey bak. Yani bak güzel güzel mağaraya indik, tamam mı? Bir baktık ölmüşüz. Yani bak şöyle diyeyim. Oyun o kadar şey yaptı ki sinir bozuyor ki Minecraft. Tam olarak biliyorum ama şöyle yaptığımda acaba girebiliyor muyum yine Survival'a? Bakayım. Haydi inşallah yeniden doğarım ya. Ama tüm eşyalarımı kaybedeceğim ki. Aa, bebek zombi eşyaları da alır. Evet evet. Bebek zombi eşyaları da alır.
Aa yok olmuyor, yapamıyoruz. Ya abi bu nasıl bir şeydir ya? Aşırı sinir bozucu bir şey. Allah'ım ya Rabbim. Oha, sculk şey var burada. Gelin lan. Warden çağırabiliyor mu böyle ses çıkararak? Bu arada lavın sesi sculkları harekete geçiriyor mu? Öyle bir şey var mı? Herhalde var öyle bir şey. Şöyle bir etrafı gezelim. Abi ya bebek zombi ya. Üf. Ne yaptın? Allah belanı vermesin ya. Oğlum burada ne güzel demir varmış baksana. Oğlum biz herhalde burada öldük bu arada. Bak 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 bak. Sculk şey. Biz burada mı öldük bu arada cidden? Burada öldüysek biz bitmişiz zaten önceden. Allah Allah. Ben bir yukarı çıkayım. Kim orası mı? Bizim indiğimiz mağara acaba sculk sensörleriyle dolu olan yani. Ve olamaz çünkü ben böyle bir yer görmedim hiç hayatımda. Yani evet. Aa! Ay! Lan oğlum burası bizim. Lan burası bizim o videonun başında gördüğümüz göl lan. Ana! Oğlum bizim girdiğimiz mağarada büyük ihtimalle sculk sensörleri vardı. Abi ya. Sinir bozucu. My tears living so on another love. Şu teliflere giriyormuş. <laughs> Değil mi, teliflere giriyor. <laughs> Dur şuna gireyim. İçine girdim, seni kontrol edeceğim. Kontrol edemiyorum. Şunlara gireyim. Belki şöyle hareketli bir hayvanın içine girmek istiyorum. Bakayım, bu hayvan, hareketli bir hayvan değil. Şöyle bayağı hızlı bir canlının içine girmek istiyorum. Warden mesela. Onun gibi bir şeyin içine girmek istiyorum. <sighs> Yeni Hardcore serisine mi başlasak acaba? Hiç yapasım yok ama yani girsek mi acaba? My tears, ya abi ben bu bebek zombileri sevmiyorum ha. Bak. Abi niye bu kadar gıcık? Niye bu kadar gıcık? Kaçamazdım zaten, mağara dik yamaçtı. Yani kaçamam. O yüzden. Of. Neyse şimdilik bu kadar olsun. Bambaşka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Böyle Minecraft videoları gelecek. Neyse görüşürüz. Bay bay.